Son İnsan 59. Bölüm.
Beynim sayılarla dolu. Düz metal kafatasımın altında her an dijital rakamlardan oluşan bir okyanus dalgalanıp duruyor. O sırada tek bir veri dikkatimi çekiyordu. Kalan pil. Gün öğleden sonranın ilerleyen saatlerine doğru uzanırken şarj seviyemin azalmasını, azalmasını, azalmasını izledim. 10 dakika kadar %52 seviyesinde kaldı. Ardından sayı olacağını bildiğim gibi düştü. %51'e düştü. Devrelerimde parlak bir uyarı ışığı yanıp söndü. %50'ye ulaşmak üzereydim. Yarı seviyeye. Artık dönüşümün mümkün olmayacağı noktaya. Her güne %100 şarjla başlıyordum. %50'nin üzerinde kaldığı sürece geri dönüp eve ulaşabilecek kadar şarjım vardı. Ama yarı seviyeye ulaştığım anda artık dönüş mümkün değildi. Eve varamazdım. Başka bir şarj ünitesi bulmak zorundaydım. Kendi evimde olmayan bir tane. Güneye doğru ilerliyorduk. Emma'nın haritasına elle çizilmiş nokta hala kilometrelerce ötedeydi. O sırada iş arkadaşlarımla ben konuşmaksızın sessiz bir anlaşmaya vardık. Emma'ya eşlik edecektik. Ama nereye kadar? Eğer yolculuk boyunca yanında kalırsak insanın hayatta kalma olasılığı oldukça fazla artıyordu. Bizimki ise düşüyordu. Attığım her adımda dijital rakamlardan oluşan bir deniz işlemcimde dalgalandı. Ama bu sayılardan sadece bir gerçekten önemliydi. Tam o anda %50'ye düştü. Bense yürümeye devam ettim.